Hatice Hanım, 44 yaşında bir kadınım, her şeyim normal, biraz kilom fazla hocam ve ödemlerim var, su içsem yarıyor derler ya, o şekilde. Hocamın dediklerini de yapıyorum ama ayaklarımda çok ödem var, geceleri ağrı, ağrı yapıyor. Bana bir kür tavsiye edebilir mi? Hatice Hanım'a teşekkür ediyoruz sorusu için.
Bir daha alabilir miyiz sorusunu? Ses kısıklığı oldu herhalde sizden mi bizden mi?
Tamam, tekrar ediyorum hocam. Hatice Hanım bize ulaşmış. 44 yaşında bir kadınım, her şeyim normal, biraz kilom fazla ve ödemlerim var. Su içsem yarıyor derler ya, o şekilde. Hocamın dediklerini de yapıyorum ama ayaklarımda çok ödem var. Geceleri ağrıyor. Bir kür verebilir mi diye soru sormuş. Etmiş olalım.
Evet, şimdi geceleri bilhassa annelerimizin en büyük şikayeti. Oğlum gece yatarken sızım sızım sızlıyor derler. Çok önemli. Çünkü gece yattığımızda bakın Cenab-ı Rabbil Alemin bir hayat ritmi vermiş. Gece 11 bir iyi dinlesinler. Bakın bunlar hayati formüller. Başka hiçbir yerde Türkiye'de, dünyada bulamazsınız. Gündemi bizden öğreniyor bu millet ya. Bu dünya bizden öğreniyor. Bakıyorum Türkiye'de son 3 aydır biz program yapalı. Bütün yayınlar biz ne yaparsak bir hafta sonra aynısını yapmaya başladılar. Yapan kim? Galerici bilmem kim. Ya bir sor bakayım bu adamı hiç bitki görmüş mü? Doktor da dahil buna. Farmakoloji okumuş mu? Farmakognozi biliyor mu yani? Kim bu? Saçı güzel, göğsü güzel bilmem ne çıkarmışlar ekrana. Yalan yanlış bilgiler veriyor. Kardeşim 15 tane kitap yazdık ya. Dünya bilim buluş adamları olarak 750 ürün ürettik ya. İtibar edin, bakın okuyun. Bir insanın 24 saatlik ritmi var. Allah buna göre yaratmış. Saat 11-1 arası diyor uyuyacaksın. Uyuduğun zaman ne oluyor? Bedenindeki bütün kan, bütün askerler safra keseni düzeltiyor. 11-1 arası safra kesesi saatin. Bu saatte sen oyunda, oynaşta, filmde, cep telefonunda olursan safra kesende taş oluşur. Keseni de aldırdığın zaman üç tekerlekli araba gibi sürüne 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 yaşarsın. Bakın çok önemli, bir kere bunun altını çizmek istiyorum. Demek ki safra kesemizi korumamız için 11-1 arası haftada en az 3 günü uyuyacaksınız. 2. <clears throat> Saat 23 ile 01 arası karaciğer saatidir. Uyuyacaksın. O saatte bütün askerler karaciğeri temizleyecek. Senin midenle bilmem neyle, gözünle, baktığın şeylerle, oyununla, oynaşınla meşgul olmayacak. Karaciğerini temizleyeceksin. Bu saatte uyumazsan karaciğerini temizleyemezsin. Şimdi görüyor musunuz neden bu haldeyiz çocuklarımız, bizler hepimiz? Efendime söyleyeyim. 3 ile 5 arası akciğer saatidir. Kalk diyor, nefes al.
3 ile 5 arası kalk nefes al diyor. Bak çok önemli. Yani diyor ki sana teheccüde kalk diyor. Allah'ın senin namazına ne ihtiyacı var ya? Gecenin o saatinde kozmozda Allah diyor ki melekleri, yaratılanlar, görülenler, görülmeyenler. İste diyor vereyim, iste vereyim diyor. Bak havanın en iyisini 8 milyar koklayacağına 800 bin belki 8 bin kişi kokluyor. Al diyor. En iyisi senin olsun diyor. Al, kalk, nefes al bu arada diyor. İki rekat teheccüd kıl diyor. Hareket et diyor. Ve bir bardak su iç diyor. 5-7 arası da ne saati? Boşaltım saati. Saat 5 ile 7 arası affedersin dışkılama yapamıyorsan, idrar ve gaytanı boşaltamıyorsan saat 5 ve 7 arası da bunu boşaltamıyorsan vay haline. Ne olur biliyor musun? Bütün bedenin terler. Affedersiniz idrar kokusundan şöyle elinizi bir yalayın, her yeriniz teriniz idrar kokar. İşte bu ritmin bozulmasıdır. Saat 7 ile 9 arası da ne saatidir? Mide saatidir. Yani diyor ki kalk 7 ile 9 arası bir su iç, bir şey iç, meyve suyu iç vesaire iç diyor. Daha sonra diğer 9, 11, 13'te de diğer organlarımızın temizleme saatleri var. Dolayısıyla gece yattığımızda, biz uyuduğumuzda işte siz yeterli gıdayı aldıysanız o annemizin olduğu gibi kalsiyumunuz, magnezyumunuz, çinkonuz, selenyumunuz, iyotunuz varsa, glikozaminleriniz tamamsa, bakın tamamsa ağrılarınız olmaz. İki, damar sistemi, MS gibi rahatsızlıklarınız varsa, multiple skleroz dediğimiz, bacaklarınızda kılcallamalar varsa artık damarlarınız daralmıştır. Nekroz oluşmuştur, bir takım plaklar oluşturmuştur. Bunları doktorlarımızdan öğreniyoruz. Hem genel cerrahımız hem MOT uzmanı hocalarımızdan öğreniyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Gece kan deveran etmediği için ve o organlara kan gitmediği için, bilhassa eklem bölgelerinde de kireçlenme olduğu için başlıyor oralar besin istiyor olmadığı için ağrı hissediyorsunuz.